Tay box içinde ve şimdi start verildi. Koşuda başladı sayın yarışseverler. Orta kulvardan atak yapan dokuz numaralı Gasperini liderliği almaya çalışıyor. Bariyer dibine de bir numaralı Captain Pitt geldi. Şimdi bu iki tay önde buluştu. iki buçuk üç boy kadar gerilerinde on numaralı Hoşgörü üçüncülükte. Bu tayın hemen yanında yedi numaralı Durmak Yok var. Bir boy gerisinde dışta on bir numaralı Madame Odil'i izliyorum. iki boy kadar geride dört numaralı Laser Boy sırasıyla koşuda viraj dönülmek üzere. bir numaralı Captain Pitt virajı bir boy kadar önde döndü, hemen dışında dokuz numaralı Gasperini yine takipte iki buçuk boy kadar geriden. Öndeki mücadeleye on numaralı Hoşgörü de katılmaya çalışıyor. yedi numaralı Durmak Yok da birlikte. Son iki yüze doğru bir numaralı Captain Pitt bariyer dibine doğru geldi. Farkı iki boya kadar çıkardı. Orta kulvardan dokuz numaralı Gasperini ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor ancak son yüze doğru fark beş boya kadar çıktı. bir numaralı Captain Pitt koşunun lideri. En dış kulvardan yedi numaralı Durmak Yok ikinciliğe girmeye çalışıyor. Fark daha da açıldı. bir numaralı Captain Pitt Selim Kaya'yla ilk startında koşuyu kazanıyor. yedi numaralı Durmak Yok ve dışından gelen on iki numaralı Razor ikilisi de ikincilik için fotoyu beraber geçti. Dördüncü koşuyu bir numaralı Captain Pitt Selim Kaya'yla kazandı.